Şimdi Allah hayretsin ben rüya gördüm. Ne gördüm dedim. Şimdi ben seninle ikimiz beraber uzun bir seyahate çıktık gidiyoruz. Uzun seyahat, ikimiz beraber dedim. Uzun seyahate gittik diyoruz ikimiz beraber. Ben de gitti gitti gidiyor gidiyor. Ben orada kafam, orada ben kalıyorum dedi. Anladım. Kafam böyle kafam şey yaptı. Bir gün yine aynı bu rüyadan sonra zaman az geçti zamanın şeyde gibi ben sonbahar aylarında Sav'da böyle bir mesire yeri vardı. Orada dedik Bayram abi, Zübeyir abi üçümüz gittik. Usta zaten yani. Sonra beraber gittik. Usta dedi ki Zübeyir çay yapsın vardı. Gelince ders yapar, çay yapar vardı. Üstüne benden sen benimle dolaşalım dedi bana. Üstüne benden ben bunu gezelim dolaşalım dedi. Ben dolaştım dedi yani gezdir dedi. Bunlar iki çay yapsınlar dedi. Ben girdim. Buna girdim ben. Sonra giderken yolda meşe yaprağı düştü omzuna, meşe. Böyle sararmış, düştü. Usta omuzdan yere düştü. Ben alıp yok ben alacağım dedi usta. Eğil ben bunu tutmam. Eğil, tabii yere yaşlı ya. Onu tuttuğumuzda bir eline aldı. Bak şunu dedi. Yaprağı bak şunu dedi. Her yaratılan şeyin bir ömrü var dedi.
Allah.
Aynı kelime aklına gelmeye gibi. Her yaratılan şeyin bir ömrü var. Bunu yaptığında bir ömür var dedi. O yaprağından Cenab-ı Hak düştü, omzuna geldi düştü, yere düştü dedi. Vazifeni bitir dedi. Allah alem bu sene ben dedi vazifem bitiyor dedi. Öyle diyor.
Subhanallah.
Bu sene bitiyor. Ustadım dedim.
Allah Allah.
Ben bak ben çok şey cevap bulamadım. Ne cevap vereyim? Ustadım dedim, siz dedim bütün insanlık alemi, bütün alem İslam, bütün Müslüman dünya size ihtiyacı var dedim. Ya istersen bu sefer dedim ben sizin yerinize kabul edin dedim. Ömrü sever dedim. Ben yerinize bunu kabul et. Allah aşkına o dedim. Ustad güldü, ben size demedim. Bu sefer yok, bir daha kabul etmiyorum dedi. Yola çıkarken dedi ki arabadan, bak dedi size bir şey kalbime bir kitap mı söyledim dedi. Risale-i Anadolu'da neşir intişarı Masonun belini kırmıştır. Komünist'in katiyen muvaffak olamayacaklar, katiyen olmayacaklardır. Katiyen muvaffak olamayacaklar. Üç tane endişe merak etmeyin bunu söyledi. Yani etmeyin, bir son sözü bu olursa. Endişe merak etmeyin dedi. Zübeyir abi diyor ki bak ya diyor. Buraya bir alnına şey yapıyor, bir alnı sürüyor. Alnı bir parmağını oynatıyor. Usta'nın bu bak kan yürüyor diyor. Canlı, usta canlı almakta diyor. Bundan şimdi burada kirpiklerin can var diyor beraber. Ya en yaşlı, o da yaşlı ya. Bize bakıyorsun, nabız atıyor diyoruz bize. Atıyor, atıyor görüyor. Kalp atıyor diyoruz.
Size öyle geliyor. Evet.
Kalp atıyor, bize öyle görüyor. Kan sen ben de kalp tecrübe ettim. Hepsi ittam kalp atıyor diyoruz. Ve sonra neyse Hacı Ömer var. O Musa'nın şeyinden, arkadaşlarından. Orada vaiz var.
Vaiz Ömer Efendi.
Evet, onu çağır dediler. Sabah oldu artık. Dediler. Onu çağırdık. Ömer Efendi tabii Ömer bu işin ehbabı. Usta'nın şöyle gözüne baktı. Böyle baktı. Ustadın Allah şefaatine hayırlısı ustadın vefat etmişler.
Her taraf açık, güneşli. Oraya bir bulut geldi. Tepemizde bizim bulut. Biz bunu gördük bizzat. O alanı yağmur, ama ya nasıl yağmıyor? Tıpır ve şapşa yağmıyor. Tane tane ağlıyor, ağlıyor semaya. Aynı böyle. Ben gerçek gördük ya.
Allah.
Hatta onu gazete yazdılar. Böyle. Onun dergahın üzerine bir bulut geldi. Böyle güzel bulut. Böyle damla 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 ya şey, ustadın şeyini var. Risale de var. Öyle sema ağlar diyor.
Allah.
Arı, gördüm, arı oğul çıkar diyor. Arı oğul çıkar ben gördüm. Bütün dallar, hiç dal gözükmez. Arı gözüküyor. Şimdi ayaktan dalı aynı. Yüzlerce, binlerce kuş, yeşil, kırmızı, siyah kuşlar ağaçlar oluyor. Hep uçuyor, kuş, havanın dalını göremez dalına.
Allah.
Böyle arı oğul çıkartmış gibi. O coştu oradan. Sanmayın bundan kuşlar dedi. Bundan kuş değil dedi. Bizim Hazretleri'nin çeşçiye gelen dedi. Mehdi ruhaniler dedi. Ben burada ağlattı millet, ağladı yani.
Allah.
Ben sizin yazılarınıza, aslında çıkma Hazreti azimetlerinize, hürmetlerinize günde müttat defalar görüyorum. Size de iştiyakımı tatmin ediyorum. Siz de bu biçare kardeşinize risalelerde görüp sohbet edebilirsiniz. El hakikatin sohbetine zaman, mekan mani olmaz. Mani de diyor hükmünde biri şarkta, biri garpta, bir dünyada, bir berzahta olsa da Rabıta-i Kur'an-ı imanı onları birbirine konuşturur.